Vodafone grubu olarak dünyada 14 ülkede 5G lansmanı yapmış durumdayız.
Vodafone ekosistemi var. O ekosistemin içerisinde farklı ülkelerde çalışan çok değerli yetenekler var.
Evet. Yani aslında biz Türkiye'den sadece teknoloji ihraç etmiyoruz. Teknolojiyi anlayan ve teknolojiyi yöneten insanları da ihraç ediyoruz.
Şu anda Vodafone'u dünyaya temsil eden kadronun önemli bir kısmı Türk.
Türkiye'de 40 milyon yaşam birimi var. Bunların sadece üçte birine fiber gidiyor.
Vodafone grubu İspanya Uzay Ajansı ile beraber gözünü artık gökyüzünde biraz daha uzaklara dikti.
Evet.
Merhaba sevgili izleyiciler. Bu videoda çok kıymetli bir misafirim var. Vodafone Türkiye İcra Kurulu Başkanı Sayın Engin Aksoy. Ne konuşacağız? 5G'yi konuşacağız. Fiber altyapıyı konuşacağız. Yenilenecek olan sözleşmeyi konuşacağız. Altyapı, üst yapı. Acaba burada neler yapılabilir? Sonrasında uzay, uydu, iletişim, her şeyi konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. Önce 5G ile başlayalım. Neler söylemek istersiniz?
Evet, tabii biz de çok heyecanla bekliyoruz. Biliyorsunuz uzun zamandır Türkiye'de 5G'nin savunuculuğunu ve gelmesini talep eden tek operatörüz. Sayın Bakanımızın açıklamalarıyla beraber heyecanımız arttı. Bu yılın ilk yarısında ihalenin yapılacağı ve 2026'nın başında da aslında müşterilerimize 5G sinyalini vermeye başlayabileceğimizi kendileri söylediler. Resmi takvimle beraber süreç ilerleyecekti. Biz aynı zamanda heyecanlıyız şu yüzden Vodafone grubu olarak dünyada 14 ülkede 5G lansmanı yapmış durumdayız. Oradaki deneyimlerimizi Türkiye'ye taşımak istiyoruz. Bireysel müşterilerin neler beklediğini, hangi servisleri daha çok kullandığını, kurumların hangi servisleri kullanarak daha fazla verimlilik sağlayabileceğini diğer ülkelerdeki deneyimlerimizden de çok iyi biliyoruz. Kendi altyapımızı en yeni modern ekipmanlarla donatarak 5G ile ilgili hazırlıklarımızı da tamamlıyoruz. Şu anda 5G'ye hazırız. Hem dünyadaki tecrübemizle, hem Türkiye'deki altyapımıza yaptığımız yatırımlarla, hem de müşterilerimizin cihazlarına izinlerini alarak sağladığımız müşterileri de hazırladığımız için şu anda 5G'ye hazırız, heyecanla bekliyoruz diyebilirim.
Engin Bey, Vodafone ekosistemi var. O ekosistemin içerisinde farklı ülkelerde çalışan çok değerli yetenekler var.
Evet.
Ben bu sene şunu fark ettim. Şu anda Vodafone'u dünyaya temsil eden kadronun önemli bir kısmı Türk. Yani Vodafone Türkiye zaten o grup şirketleri arasında önemli bir konumda ama diğer ülkelerde de çok kıymetli mühendislerimiz var.
Evet.
Hatta şu anda ekranda izliyorsunuz, Suna Hanım'ın bize anlatmış olduğu teknoloji yapay zeka üzerinden gelen reklam aramalarını hemen tespit ediyor ve daha bize ulaşmadan engelleyebiliyor. Bunun gibi çok kıymetli insan kaynağınız var.
Evet.
Daha da yetmiyor. Türkiye'de teknoloji geliştirip diğer Vodafone ülkelerine de ihraç ediyorsunuz.
Evet. Şimdi aslında biz Vodafone Türkiye'nin elçileri diyoruz. 200'e yakın arkadaşımız bugün Vodafone grubunda veya Vodafone'un diğer operasyonu, diğer ülkelerdeki operasyonlarında çalışıyor ve hepsiyle de gurur duyuyoruz. Hepsi de çok başarılılar. Yani aslında biz Türkiye'den sadece Teknoloji ihraç etmiyoruz. Teknolojiyi anlayan ve teknolojiyi yöneten insanları da ihraç ediyoruz. Bugün de Vodafone grubunun standında sizin de bahsettiğiniz gibi Türk arkadaşlarımız görev alıyor ve teknolojileri geliştiriyorlar ve teknolojilerin dünyadaki tüketicilere ulaşmasını sağlıyorlar. Tabii ki bu da bize gurur veriyor. Öte yandan Vodafone Türkiye'nin Oksijen isimli bir Ar-Ge şirketi var biliyorsunuz.
Evet.
Vodafone'la yaşıt aslında. Burada 280 tane mühendisimiz çalışıyor. Geliştirdiğimiz uygulamaları yine ihraç ediyoruz. En son Vodafone'un müşteri sadakat platformu var. Vodafone Happy. Bunu pek çok ülkeye ihraç ettik. Portekiz, Romanya, Almanya gibi, Yunanistan gibi, Arnavutluk gibi pek çok ülkeye ihraç ettik. Bunun gibi pek çok servisimizi de Türkiye'de üretip Vodafone grubuna da ihraç ediyoruz.
O zaman şu anda bizi izleyenler için çok önemli bir konu var. Bu konuyu sizinle biraz konuşmak istiyorum.
Evet.
Şu anda bizi izleyenler hızlı interneti uygun fiyata almak istiyorlar. Bu 5G ile gelecek ama bir yandan da 5G ile beraber fiber altyapı ihtiyacı var.
Evet.
Çünkü 5G'yi verecek olan baz istasyonlarına internet fiber kablolarla gidecek.
Evet. Evet.
Ama şu anda siz fiber altyapıyı ülkemizde sağlarken bir zorlukla karşılaşıyor musunuz?
Evet, tabii şöyle, Türkiye'de fiber altyapı bir operatörün, yerleşik operatörün elinde ve aslında bizim fibere yatırım yapma iznimiz yok. Dolayısıyla Türkiye'de fiberin gelişimi mobile kıyasla çok daha yavaş oluyor. Bugün mobildeki kapsamaya baktığımız zaman siz çok farklı ülkelere gidiyorsunuz. Teknolojiyi çok yakından takip ediyorsunuz. Amerika, Avrupa, Asya hepsine gittiniz. Türkiye'deki mobil kapsama, ben iddia ediyorum, dünyadaki en iyi ülkelerden bir tanesi mobil kapsama.
Çok başarılı.
Mobil hız için tabii aynı şeyi söyleyemem ama mobil hız 5G ile beraber istenen seviyeye, diğer gelişmiş ülkeler, bu konuda gelişmiş ülkelerin seviyesine 5G ile beraber gelecek.
Doğru, doğru.
Fiber'e geldiğimizde durum çok farklı. Orada çok geriyiz. Türkiye'de 40 milyon yaşam birimi var. Bunların sadece 3'te 1'ine fiber gidiyor. Burada atılacak çok adımlar var. 5G ihalesinin yapılması mobil teknoloji için çok güzel. Fiber için de yerleşik operatörün biten bir imtiyazı var. 2026 yılında tüm altyapının devlete devredilmesi gerekiyor. Biz bunun çok önemli bir süreç ve fırsat olduğunu düşünüyoruz. Burada bir ortak altyapı şirketinin kurulması, yeni yatırımcıların bu şirkete dahil olmasının şirketin yatırım kapasitesini arttıracağını düşünüyoruz. Hem geri kalan 3'te 2'sine hanelerin fiberin gitmesini sağlayacağını düşünüyoruz. Hem de rekabeti arttıracağını düşünüyoruz. Bu şekilde hem daha iyi servis verebiliriz müşterilerimize hem de daha uygun fiyatla servis verebiliriz. Şu anda ne fiber penetrasyonu yeterli ne rekabet seviyesi yeterli. Ama burada şu anda çok önemli bir fırsat penceresi içerisindeyiz. 2025 yılında bu sorunların çözülmesini diliyorum. Aksi takdirde bu bir şirkette kalmaya devam ettiği müddetçe aslında fiili bir tekel durumu var. Bu şu demek, önümüzdeki 15-20 yıl boyunca da bu tekel durumu devam edecek demek. Biz ümit ediyoruz ki nasıl 5G'de en iyi adımlar atıldıysa fiberde de doğru adımlar atılacaktır.
Ben bu mesajınızı rakibiniz olan Turkcell Genel Müdürü Doktor Ali Taha Koç'a da ilettim. O da sizinle aynı fikirde, bir ortak altyapının burada işletilmesi çok iyi olur, çok başarılı olur diye düşündü.
Evet. Evet. Aklın yolu bir. Yani öyle söyleyeyim.
Evet. Evet, gerçekten bunlar önemliydi.
Evet.
Bu arada burada geliştirilen teknolojiler bize deprem anında da yardımcı olacak teknolojiler. Hatta bir tane teknoloji gördüm. Şu anda siz de izliyorsunuz. Vodafone'un geliştirmiş olduğu iki tane drone kalkıyor ve her iki drone da aslında fiberle besleniyor.
Dronlar arasındaki mesafe şu anda bize gösterilen 450 metre ama aldığım bilgilere göre 15 kilometreye kadar mesafede çok hızlı interneti aktarabiliyor. Yani bu Allah korusun deprem gibi bir afet anında hayat kurtaracak bir teknoloji.
Evet. Evet.
Olağanüstü durumlar için, afetler için Vodafone Türkiye izleyicilerimize ne söylemek ister?
Yani şimdi öncelikle şuradan başlamak lazım. GSM teknolojileri aslında bir afet teknolojisi değil. Yani afetlerde GSM teknolojilerinin tam verimlilikte çalışması aslında teknolojinin sınırlarından dolayı mümkün değil. Ancak yapabileceğimiz şey en iyi şekilde, olabilecek en iyi şekilde hazırlanmak ve mümkün olan en kısa sürede şebekemizi, altyapımızı ayağa kaldırmak ve en iyi hizmeti verebilmek. Bu konuda yapılmış bir çalışmayı size örnek verdim. Standımızda sergileniyor. İki nokta arasında yer altından geçen fiber kablolarda bir kopma olursa geliştirilen bu dronlar o fiber kabloları aslında havaya kaldırıyor. Yani yer altından geçen fiber kabloları bir helikopter gibi düşünün, havaya kaldırıyor. İki fiber ucu birbirini görüyor ve wireless teknolojisiyle 15 kilometreye kadar fiber bağlantısını sağlayabiliyor. Tabii ki bunun gibi pek çok çalışma var yaptığımız hem Türkiye'de hem Vodafone grubunda ama dediğim gibi GSM teknolojileri bir afet teknolojisi değil. Bugün Japonya'ya bakın, Amerika'da bir yangın felaketi oldu, oraya bakın. Geçtiğimiz aylarda İrlanda'da çok büyük bir fırtına oldu. Biliyorsunuz günlerce GSM şebekesi çalışmadı. Onlara bakın, şebekeleri afet için yapılmış şebekeler değil ama maksimum performans almak için teknolojileri geliştiriyoruz. Bugün de burada bunlardan pek çoğunu sergiliyoruz.
Bu arada Vodafone'un geliştirdiği teknolojiler arasında beni heyecanlandıran bir haber daha var. O da Vodafone grubu İspanya Uzay Ajansı ile beraber gözünü artık gökyüzünde biraz daha uzaklara dikti.
Evet. Evet.
Neler söylemek istersin? Çünkü burada geliştirilen teknolojiler zamanla bizim ülkemizde de kullanılacaktır diye düşünüyoruz. Uydu üzerinden zaten bir deneme yapmıştınız. Neler söylemek istersiniz?
Şimdi tabii uydu teknolojileri GSM teknolojilerine çok önemli bir tamamlayıcı teknoloji şu anda ve gelişiyorlar. Vodafone grubunun da AST SpaceMobile şirketiyle bir işbirliği var. Hatta o şirkette de bir hissedar. AST Space Mobile'ı diğer uydu şirketlerinden ayıran çok çok önemli bir özellik var. AST Space Mobile'la çalıştığınız zaman direkt cep telefonunuzdan uyduya bağlanabiliyorsunuz. Yani akıllı telefonunuz varsa uyduya bağlanabiliyorsunuz. Diğer teknolojiler şu anda yerde bir modemi veya çanak anteni gerektiriyor. Bahsettiğimiz uydu teknolojileri. Tabii uydu teknolojileri kapsamanın sınırlı olduğu daha kırsal alanlarda veya nüfusun yoğun olmadığı alanlarda kullanılabiliyor. Yani İstanbul gibi büyük şehirlerde uydu teknolojisinin sağlayacağı bir fayda şu an için yok. Vodafone grubu pek çok konuda öncü. Dünyada ilk kez geçtiğimiz ay Galler'in bir dağlık bölgesinde bir akıllı cihazla AST Space Mobile'a ait uydular sayesinde bir video call yapıldı. Ve bu dünyada bir ilk uzay teknolojisi yapılan ilk video görüşme Vodafone grubu tarafından yapıldı. Yine Ocak ayında aslında biz de aldığımız özel izinle Türkiye'de ilk kez uydu üzerinden görüşme ve SMS gerçekleştirdik. Bolu Düzce arasında kapsamanın olmadığı kırsal bir bölgede, dağlık bir bölgede AST Space Mobile'a ait uyduya bağlandık. Uydu ülkemizin üzerinden geçti. Özel bir izin aldık bunun için. Ve Türkiye'de ilk kez uydu üzerinden görüşme sağladık.
Ses, mesaj.
Ses ve SMS Sağladık. Tabii ki uydu teknolojileri izne tabi. Ülke regülasyonlarının izin vermesi lazım. Öncelikle biz bu izni bize verdikleri için, deneme izni bize verdikleri için BTK'ya da teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki dönemde bu konunun regüle edilerek, düzenlenerek kapsamanın olmadığı kırsal bölgelere uydu teknolojisinin götürülmesinin Türkiye için iyi olacağını düşünüyoruz.
Engin Bey, ben verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederim. Mobil Dünya Kongresi'nde Vodafone'un misafiri olarak burada Vodafone Türkiye İcra Kurulu Başkanı Engin Aksoy'la çok kıymetli bilgileri aktardığımızı düşünüyorum. Çok teşekkür ederiz Engin Bey. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ve geldik videonun sonuna. Engin Bey'in anlatmış olduğu bilgilerden sonra sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı lütfen bu videonun altına yazmayı unutmayın sevgili dostlar. Davetleri için Vodafone Türkiye'ye çok teşekkür ederiz. Bu konularla ilgili içerikler üretmeye devam edeceğiz. Videomuzu beğenmeyi, yeni videodan haberdar olmak için de abone olup olmadığınızı kontrol etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.